Hepinize selamlar dostlar. Paper Please bölüm üçten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız en son yedinci güne başla, başlayacağız. altıncı gün bitti. yedinci günden başlıyoruz. otuz kredimiz, dört aile üyemiz yaşamaya devam ediyor. <clears throat> sıfır nişan, apartman statüsü klas sekiz. Eyzat, insan kaçakçılığı çetesi çökertildi. Grestin noktası, kontrol noktasında bir saldırı daha gerçekleşti en son hatırladığınız üzere. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen iki sabahındayız sevgili dostlar. Bakalım Kabul Bakanlığı'nın resmi bülteni bize ne diyor? Denetleme kabinlerinde kolaylık sağlanması için kabinize bir arama sistemi eklendi. Geçen günkü bombalama Kolezyalı teröristlerden şüpheleniyor. Girişleri onaylanmadan önce bütün Kolezyalıları arayın. Bütün Kolesyalıları arayacakmışız. Evet, haydi bakalım. Temel kurallar. Evet. Ziyaret. Kolesyalı. Rastgele bir seçim sebebiyle sizi arayacağız. Çok özür dilerim, bir saniye. Çok özür dilerim dostlar, bir saniye. Evet, devam ediyoruz. Arayalım. Bakalım bakalım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok dostlar. Şimdi bakmaya devam edelim. Hepsi uyuşuyor. Tarihlerimiz doğru mu? Doğru. Tarihlerde de bir sıkıntı yok. Ziyaret iki ay. Okey. Ee, hemen şuradan şeye bakalım. Bölge haritası. Bolivya. Vedor. Tamamdır. Hoş geldiniz. Lütfen problem çıkartmayın. Devam ediyoruz. Ziyaret ne kadar sürecek? Bir ay. Evet. Bir sıkıntı yok. İsimleri de kontrol ettik zaten. Obristan.
Burada da bir sıkıntı yok. Tamamdır. Buyurun, hoş geldiniz. Pardon. Evet. Ne kadar süre? altı ay. Ee, hemen şunu belirteyim. Hemen biz o sırada şunları bir halledelim. Maksat üstünde herhangi bir silah çıkmazsa uğraşmayalım diye. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok. Bölge haritası, Koleçya, Yurko City. Tamam. Erkek zaten. Herhangi bir sıkıntı göremiyorum. altı ay çalışma, iş arayacağım dedi. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Buyurun, hoş geldiniz. Lütfen problem çıkartmayın. Sıradaki gelsin. Evet, Arstotzka. Erkek durumu söz konusu diyor ama arayalım sizi. Biz o sırada şunları bir kontrol edelim. Okey. Gerçekten erkekmiş. Şimdi hemen şuradan bir şey kontrol edelim. Bölge haritası, Arstotzka. Şimdi uyuşuyor. Uyuşuyor. Tarihlerde bir sıkıntımız var mı? Tarihlerde bir sıkıntımız yok. Yaşasın Arstotzka. Tam bir kabin mem şey gümrük memuru gibiyim şu anda. Aslında gümrük değil de tam bir böyle şey memuru gibiyim yani. Tamam. Evet, bunların hepsi uyuşuyor. Pardon. Tamam, hoş geldiniz. Buyurun. Sanıklar gelsin.
Ee, siz Koresyalısınız. Siz bunları bir halledin. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, on iki hafta. Doğru. Buradan hemen tarih kontrolü. Tamam. Koresya'da Yurko City. Zaten hali hazırda var. Peki. Hoş geldiniz. Lütfen problem çıkartmayın. Bazı sebeplerden dolayı sizleri aramam gerekiyor. Bu ne? Bu ne? Zararsız ilacın orada ne işi var? Sıradaki gelsin. Impor vatandaşı. Karınızla yaşamaya geldiniz. Peki. Bakalım izin verecek miyiz? Tamam. Bir problem yok. Impor vatandaşısınız. Ama burada bir sıkıntı var. Gözaltına bir alalım sizi. Derdinizi sorguda anlatın. Derdinizi sorguda anlatın abiciğim. Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Pasaportunuz yok mu? Pasaport? Anlıyorum. Bir pasaport alın da gelin.
Akşam altıdan sonraki adaylardan ödeme alınmaz. on dolar kaldı cebimize. Bakın az yaptık bu sefer. Bir kişi yapabilmişiz. Uyuyoruz ama evde herhangi bir sıkıntımız yok. Temel dosyalarında problemler var. Bakalım. otuz Kasım bin dokuz yüz seksen iki sabahı bakalım Kabul Bakanlığı'nın resmi bülteni ne diyor? Gecelerden resmi bugün diplomat zirvesi toplantısı geçiş yaparak uygulanan standart prosedürle arama prosedürü kaldırıldı. Diplomatik yetki bulundurmaları gerekiyor diplomatların. Diplomatların geçiş ve yalnızca pasaport ve diplomat yetki bulundurmaları yeterli. Diplomatik yetki, hanım kana, e, diplomat şeylerine bakalım. Sizsiniz zaten bu. Bölge haritaları, Kolosya, Yurko City, temel kurallar. Okey. Tam başka herhangi bir problem yok zaten. Buyurun. Buraya taşınacaksınız. Bakalım izin verecek miyiz? Tarih yanlışlığı var. Süresi dolmuş. Meşguldün. Ben de meşgulüm. Hiç kusura bakmayın. Sıradakini alalım. Aha. Ah be abi be. Ah canım abim. Obristanlı abim. Ah canım abim benim be. Ee, sizin şeyiniz yok mu? Çalışma izni. Bulamadım. Ben de onaylandı butonunu bulamadım ya. Kusura bakmayın. Çalışma izni yok mu? Bulamadım. Ben de onaylandı butonunu bulamadım. Bunlar ya.
Okey, buralarda bir sıkıntı yok. Şuradan şeye bakalım. Bölge haritası, Birleşik Federasyon. Evet, bunda da bir sıkıntı yok. Bakalım, ziyaret altmış gün. Peki, hoş geldiniz. Problem çıkartmayın lütfen. Aktarma. Doğru, herhangi bir sıkıntı yok. Pasaportunuzun süresi dolmuş. Süresi dolmuş pasaportla herhangi bir işlem yapamazsınız. Kusura bakmayın. Arkadaşımız mimarmış. Hemen şunu bir kontrol edeyim. Bunda başka zaten kontrol edebileceğim bir şey yok. Adama kanıtlama diyeyim yani. altı ay. Ee, bir şey yapacaktım. Bölge haritaları, Republia, Gösterdi. Tamam, bir sıkıntı yok. Peki. Buyurun, hoş geldiniz. Problem çıkartmayın lütfen. Derex Korman. Bu arkadaş da her şey uyuşuyordu, şu uyuşmuyordu galiba. Yo, bu da uyuşuyormuş. Bir sıkıntı göremedim. Bir sıkıntı yok. Buyurun. Kocanızla yaşamaya geldiniz.
Bakalım izin verecek miyiz? Çok isteriz izin vermeyi ama Antekriya, Antekriya. Böyle bir yer yok ama. Hiçbir fikriniz yok. Bir gözaltına alalım sizi. Belki bir fikriniz oluşur. Ne dersiniz? İster misiniz? Sıradaki gelsin. Evet. Karınızda yaşamaya geldiniz. Burada bir sıkıntı var. Ben sizi bir de gözaltına alayım. Çık dışarı terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam ya. Evet. Süresi dolmuş işlemle meşguldün. Ben de meşguldüm. <clears throat> Gereksiz bahane üretmeyelim. Gereksiz bahane. Gereksiz bahane üretmeyelim. Evet, kabinimizi güncelleyelim ki tab tuşuyla damgaları açabilelim. Ee, on yedi dakika olmuş. Aslında videoyu bitirebiliriz sanki burada ya. Evet, burada bitirelim. Bir sonraki bölüm buradan devam edecek sevgili dostlar. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Beğenip abone olmayı ve yorum atmayı unutmayalım sevgili dostlar. Şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.